Excel'de bu konu başlığı altında önceden tanımlanmış koşullu biçimlendirme kurallarını uygulamanın çeşitli yöntemlerini göreceğiz. Oluşturabileceğimiz binlerce farklı biçimlendirme vardır. Bunlardan en yaygın kullanılanı hücre kurallarını vurgula seçeneğidir. Örneğin tablomuzdaki yinelenen değerleri biçimlendirelim. Biçimlendirilmesi gereken aralık seçilir. Giriş sekmesinde koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula, yinelenen değerler seçeneğine tıklanır. Açılan listeden bir biçim seçilir ve tamama tıklanır. Böylece yinelenen değerler renklenmiş olur. Pencerede karşımıza çıkan diğer seçenekler de aynı şekilde kullanılır. Örneğin 80'den büyük olan değerleri biçimlendirmek istiyorsak verileri seçip koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula, büyüktür seçeneğine tıklanır. Açılan liste 80 değeri yazılır ve bir biçim seçilir. Bunlardan farklı bir biçimlendirme için ise özel biçim seçeneği seçilir. Buradan da istenilen ayarlamalar yapılır ve tamama tıklanır. Böylece bize 80'den büyük değerleri farklı biçimde gösterir. İlk 10 öğe seçeneği derecelendirmeye dayanan bir listede ilk 10 müşteri gibi aralıktaki en yüksek performans gösterenleri hızla belirleyebilir. Benzer şekilde son 10 öğe üst alt %10 veya ortalamanın üstü ve altı seçenekleri de kullanılabilir. Bir kural belirledikten sonra ilk 10'u istediğiniz bir değerle değiştirebilirsiniz. En iyi 10 gelir performansını nasıl vurgulayacağımızı görmek için biçimlendirmek istediğiniz aralık seçilir. Giriş sekmesinde koşullu biçimlendirme, ilk veya son kuralları, buradan da ilk 10 öğe tıklanır. Ardından üstten veya alttan istediğiniz sayıda seçenek ayarlayabilir ve rengi doldurabilirsiniz. Veri çubuklarını göstermek için koşullu biçimlendirme kullandığınızda biçimlendirilmek istenen aralık seçilir. Giriş sekmesinde koşullu biçimlendirme veri çubukları seçeneğine tıklanır. Ardından tercihinize göre bir dolgu stili seçilir. Excel her hücrede bir çubuk çizer ve bu çubuğun uzunluğu seçili aralıktaki diğer hücrelere göre o hücrenin değerine karşılık gelir.
Değerlerin sayı veya yüzde olarak hangi aralıkta olduğunu göstermek için simge kümeleri kullanılır. Biçimlendirilmek istenen aralık seçilir. Giriş sekmesinde koşullu biçimlendirme, simge kümeleri seçeneğine tıklanır. Ardından tercih ettiğiniz simge kümesi stili seçilir. Excel verilerinize yorumlama ve buna göre biçimlendirmeyi yapmış olur. Pozitif koşullu biçimlendirme, pozitif simgesi, nötr koşullu biçimlendirme, nötr simgesi, negatif koşullu biçimlendirme, negatif simgesi simgeleriyle belirli bir standarda göre bölgesel performansı ortaya koyar. Renk ölçeklerini kullanarak değerleri bir aralığı gösterecek şekilde vurgulayabilir ve yüksek değerlerle düşük değerleri karşılaştırabiliriz. Biçimlendirmeniz gereken değerleri içeren aralık seçilir. Giriş sekmesinde koşullu biçimlendirme, renk ölçekleri seçeneğine tıklanır. Ardından tercih edilen stil seçilir ve koşullu biçimlendirme tamamlanır.